Sultan II. Mustafa, babası Sultan 4. Mehmet, annesi Emetullah Gülnüş Sultan. Doğumu 1664, tahta çıkışı 6 Şubat 1695, tahttan indirilişi 22 Ağustos 1703, vefatı 28 Aralık 1703. Ben Osmanlı Devleti'nin 22. Padişahı Sultan II. Mustafa'yım. Amcam Sultan Ahmet'in ölümünden sonra Osmanlı tahtına beni geçirdiler. O zamanlar 31 yaşındaydım. Daha önceki şehzadeler gibi ben de yıllarca kapalı kapılar arasında yaşadım. Annem Emetullah Gülnüş Sultan beni hayata hazırlamak için elinden geleni yaptı. Önce bildiği her şeyi bana öğretti. Sonra da en ünlü hocalardan dersler aldırdı. Vani Efendi, Feyzullah Efendi, İbrahim Efendi gibi hocalar beni yetiştirmek için ellerinden geleni yaptılar. Ayrıca Hafız Osman Efendi hat dersleri verdi. Çevremdekiler yazdığım hatların çok güzel olduğunu söylüyor, beni göklere çıkarıyorlar. Oysa ben kendimi hala yeterli bulmuyor ve eserlerimin altına adımı yazmaya çekiniyordum. Bana göre yalnızca Derviş Mustafa yazmak yeterli. Atalarım gibi edebiyatı, özellikle de şiiri çok severdim. İyi bir okuyucuyum. Şiir yazmakta da usta olduğumu söylüyorlar. İkbali mahlaslı bir şiir okursanız bilin ki o benim şiirimdir. Akıllı ve dürüst bir insanları sever, kendini kurnaz sananlarından nefret ederim. Yalan söyleyenler ise cezadan kurtulamazlar. Çevremde görmek istediğim insanlar alimler ve bilginler ve şairlerdir. Onlarla sohbet etmek benim en büyük zevklerimden biridir. Zevki ve rahatı kendimize haram eyledik. Ben dindar bir insanım. Eşim Şeyh Suvar Sultan'la bu konuda çok iyi anlaşırız. O da benim gibi dini görevlerini yerine getirmekten mutlu oluyor. Tahta çıktıktan birkaç gün sonra Sadrazam Sürmeli Ali Paşa'ya bir hattı mayun padişah emri gönderdim. Orada aynen şunları söylüyordum. Padişahlar ne zaman zevke, sefaya ve uymaya düşmüş iseler millet huzursuz olmuştur. Biz bundan sonraki günlerimizde zevki ve rahatı kendimize haram eyledik. Babam cennet mekan Sultan Mehmet Han zamanından beri düşmanlarımız tarafı etrafımızı sardı. Memleketimize girdiler. Nice peygamber ümmetinin rızkını ve namusunu yağmaladılar.
Onları esir ettiler. Şimdi Allah'ın yardımıyla sefere çıkmak isteriz. Devlet büyükleriyle görüşün ve sonucu bize bildirin. Ve selam. Ve selam. Gönderdiğim mektup devlet büyükleri önünde okunmuş. Sadrazam oradakilerin görüşlerini bildirmelerini istemiş. 3 gün süren toplantıdan sonra verilen kararlar şuydu. Padişahın sefere çıkması için para lazımdır. Oysa şu anda devlet hazinesi boştur. Böyle bir sefer için yeterli paramız yok. Daha önceleri olduğu gibi sadrazamı serdar tayin etsin. Kendisi de sarayında oturup devleti yönetsin. Vezir ve paşalarımın verdikleri bu karar beni çok üzmüş ve sinirlendirmişti. Bize ağırlık ve hazine gerekli değildir. Gerekirse kuru ekmek yer, vücudumuzu da din uğruna feda ederiz. Sonuna kadar savaşırız. Zafere kavuşmadan da seferden dönmeyiz dedim. Bu konuşmayla şanlı atalarımın yolundan gideceğimiz, seferden sefere koşacağımı belirtmiş oldum. Benim bu sözlerimden sonra vezirlere susmak düştü. Donanma hazırlansın. Şimdi sıra bu işe nereden başlamak gerektiğine gelmişti. Sakız Adası o zamanlar Venediklilerin elindeydi. Bu durum beni çok üzüyor, adeta yüreğimi yakıyordu. Hemen Kaptan Derya Amcazade Hüseyin Paşa'yı huzuruma çağırdım. Bak paşa, Sakız Adası atalarımdan bize yadigardır. Onu düşman eline bırakamayız. Mezamorta Hüseyin Paşa'yı kalyonlar kaptanlığına getiriyorum. Birlikte gidip Sakız'ı düşman elinden kurtarın. Allah yardımcınız olsun dedim. Donanmamız verdiğim bu emirle hemen yola çıktı ve yelken açtı. İstikamet önce Koyun Adaları'ydı. Çünkü 60 gemilik Venedik donanmasının o taraflarda dolaştığı haberini almıştık. Koyun Adaları Karaburun'la Sakız Adası'nı birbirinden ayıran Sakız Boğazı'ndaydı. Yol uzundu ve bizim sadece 44 gemimiz vardı. Fakat zorlu geçen bir mücadeleden sonra zafer bizim oldu. Mezamorta Hüseyin Paşa'nın gösterdiği yararlılıklar bu zaferin kazanılmasında önemli rol oynadı. Hüseyin Paşa gençliğinde bir savaşa katılmış ve pek çok yara almış. Onun aldığı yaraları görenler başka biri olsa şimdiye kadar çoktan ölmüştü demişler ve ona İtalyanca yarı ölü anlamına gelen Mezzomorto adını vermişler. Zamanla bu lakap Mezzomorto olarak anılmaya başlamış. 18 Şubat 1695 tarihinde kazandığımız bu zafer benim ilk başarım olmuştu. Çok sevinçliydim.
Saatlerce süren namaz ve dualarımla Allah'a şükürlerimi sundum. Ard arda kazandığımız zaferler. Kendime güvenim artmıştı. İlk işim Sadrazam Sürmeli Hüseyin Paşa'yı görevden almak oldu. Çünkü o bu zafere engel olmak istemişti. Yerine Elmas Mehmet Paşa'yı sadrazamlık görevine getirdim. 30 Haziran 1695 Perşembe günü bu kez Avusturya seferine çıktım. Artık ordumun başındaydım. Beni böyle görenler askerimin de güveni artmış, coşkuyla zafere doğru ilerliyorlardı. 9 Haziran 1695'te Lippa Kalesi fethedildi. Birkaç gün sonra da Zeytinburnu Kalesi'nin zaferini kazandık. Daha sonra Lugos bizim oldu. Bütün bu zaferleri kazanan orduyu Mezamorta Hüseyin Paşa komuta ediyor ve biz başarıdan başarıya koşuyorduk. Azak Kalesi direniyor. İstanbul'a döner dönmez Rus çarı Deli Petro'nun Azak Kalesi'ni kuşattığını öğrendik. Kalede çok az sayıda asker ve mühimmat vardı. Hepimiz kötü bir haber beklerken yüzümüzü güldüren haberi aldık. Kale kumandanı Kefe Beylerbeyi Murtaza Paşa kalabalık Rus ordusuna karşı büyük bir direnme göstermiş. Rus ordusu 95 günlük bir kuşatmadan sonra çekilmek zorunda kalmış. Bu sonuç bizi sevindirmişti ama Ruslar yenilginin intikamını almak için tekrar saldırdılar. 13 Ekim 1695 tarihinde kaleyi gülle yağmuruna tuttular. Gelen haberlere göre kale harap olmuş, içinde yorgun ve bitkin düşmüş 4-5 bin asker kalmıştı. Yollar kapanmıştı. Yiyecek ve içecek ve barut tükenmişti ama askerimiz yine de kaleyi korumak için direniyordu. Bu haberler bizi üzüyor ancak yollar kapalı olduğu için yardım gönderemiyorduk. Kaleyi teslim etmekten başka çare kalmadığını gören kumandan 64 günlük bir direnişten sonra askerimizi toplayıp geri döndü. Bu yenilgi bizi çok üzdü ama ola zaferiyle yüzümüz tekrar güldü. Fakat sevincimiz ne yazık ki kısa sürdü. Ordumuz Sente'de yenilmiş, Sadrazam Elmas Mehmet Paşa şehit olmuştu. Bazı kaleler de elimizden çıkmıştı.
Sente mağlubiyeti ve Karlofça Antlaşması. Sente yenilgisini bana anlattıkları zaman bu işin arkasında kimlerin olduğunu hemen anladım. Sadrazam Elmas Mehmet Paşa onu sevmeyen bazı paşaların oyununa gelmişti. Ordumuz Ters Nehri kıyısına gelince karşı tarafta Avusturya ordusunu kendilerini beklerken bulmuşlar. Ordumuz savaşa hazırmış ama önce nehrin karşısına geçmeleri gerekiyormuş. Oysa ortada ne bir köprü ne de bir sal varmış. Sadrazam hemen vezirlerini toplamış ve ben bu işin köprü kurmadan hiç olmaz diyorum. Bilmem siz ne dersiniz diye sormuş. Hemen hepsi doğru söylersiniz, köprü kurulsun, asker karşıya geçsin demişler. Kısa sürede köprü yapılmış ama yapılan köprü hiç de sağlam değilmiş. Demir ve beton yerine fıçı ve kalaslardan kurulmuş bir köprüymüş bu. Verilen karara göre de köprü asker karşıya geçtikten sonra kaldırılacakmış. Askerlerin bir kısmı karşıya geçer geçmez savaşa tutuşmuş. Sadrazam da bu askerlerin başındaymış. Köprünün kurulma işinde bazı paşaları bırakmış. Bir süre sonra askerlerden biri koşarak paşanın huzuruna çıkmış ve "Aman paşa babam, köprü çöküyor, ne olur bir çare bulun" diyerek yardım istemiş. Paşa ile birlikte orada bulunanlardan bazıları hemen yardıma koşmuş. Diğerleri ise birbirine bakıp gülüşmeye başlamışlar. Bırakalım da şu köprü yıkılsın. Elmas Mehmet Paşa savaşı kaybederse sadrazamlık makamı boşalır. Bu da bizim işimize gelir diyorlarmış. Çok geçmeden köprü yıkılmış. Binlerce askerimiz boğularak can vermiş. Sadrazam Elmas Mehmet Paşa da onların arasındaymış. Bu haber beni çok üzmüştü. Dizlerimin üzerine çöküp ağladığımı iyi hatırlıyorum. Orada bulunan ve kıllarını bile kıpırdatmayan paşaları cezalandırdım. Başka elimden ne gelirdi ki? Sente'de uğradığımız büyük yenilgi bize Karlofça Antlaşması'nı imzalattı. 26 Ocak 1699 bu antlaşma ile Temeşvar eyaleti dışında Macaristan da elimizden çıkıyordu. Lehistan'a Podolya, Venedik'e Mora, Rusya'ya ise Azak Kalesi bırakıldı. Tam her şey düzeldi, yine eski günlerdeki gibi görkemli bir devlet oluyoruz derken günden güne küçülmeye başlamıştık. Artık zafer haberleri yerine bozgun haberleri alıyorduk. Ben ne yapacağım, yanlışları nasıl düzeltebilirim diye düşünüyor ama bir çare bulamıyordum. Çok sıkılıyordum. Artık her şeyden uzaklaşıp tabiata koşmalıydım. Bunun için hemen Edirne'ye gittim. Bir süre sonra babam Sultan Mehmet gibi ben de ava merak saldım.
Artık İstanbul'a dönmek istemiyordum. Devleti sadrazam ve diğer vezirler yönetebilirlerdi. Bir gün Amcazade Hüseyin Paşa'nın istifa mektubunu aldım. Bana padişahı olmayan bir devleti yönetmenin mümkün olmadığını söylüyordu. Bu kez de devlet işlerini eski hocam Şeyhülislam Feyzullah Efendi'ye bıraktım. Benim son zamanlardaki davranışlarım ordu içinde hoşnutsuzluklara sebep olmuş. Bir gün isyan eden bazı askerlerin Edirne üzerine yürüdükleri haberini aldım. Ben de onlara karşılık vermek için yeni bir ordu kurdurttum. Ama bu ordu beni koruyamadı. İstanbul ordusu Edirne'ye girdi ve ben tahttan indirildim. Kardeşim Ahmet benim yerime padişah oldu. Tarihçiler ne diyor? Sultan II. Mustafa sarı sakallı, ela gözlüydü ve iri bir vücuda sahipti. Doğruluğu sever, yalandan nefret ederdi. 22 Ağustos 1703 tarihinde tahttan indirildi ve 4 ay 8 gün sonra da vefat etti. Sultan Mustafa'nın 8 oğlu ve 10 kızı vardı. Oğulların isimleri Şehzade Hasan, Ahmet, Küçük Ahmet, Hüseyin, Selim, Mehmet, Murat ve Osman'dır. Kızları ise Ayşe Sultan, Emetullah, Ümmü Gülsüm, Emine, Rukiye, Safiye, Atike, Fatma, Zahide, Zeynep ve Zeynep Sultanlardır. Sultan II. Mustafa devrinde neler oldu? 1695 6 Şubat Sultan Mustafa tahta geçti. 18 Şubat Koyun Adaları alındı. 6 Mayıs Sadrazam Sürmeli Ali Paşa azledildi ve Elmas Mehmet Paşa'nın sadrazamlığa getirildi. 30 Haziran Sultan II. Mustafa Avusturya seferine çıktı. 9 Eylül Lippa fethedildi. 18 Eylül Zeytinburnu fethedildi. 22 Eylül Lugos seferi kazanıldı. 1696 6 Ağustos Azak Kalesi elimizden çıktı. 27 Ağustos Olah Zaferi kazanıldı. 1697 11 Eylül Sente mağlubiyeti yaşandı. 18 Eylül Sadrazam Elmas Mehmet Paşa Sente Savaşı'na şehit oldu. 1699 26 Ocak Karlofça Antlaşması yapıldı. 1700 14 Temmuz Osmanlı-Rus Barış Antlaşması yapıldı. 21 Temmuz Kaptanı Derya Mezamota Hüseyin Paşa vefat etti. 1702 4 Eylül Amcazade Hüseyin Paşa istifa etti.
Sadrazamlığa Daltaban Mustafa Paşa atandı. 1703 24 Ocak Rami Mehmet Paşa sadrazamlığa getirildi. 22 Ağustos Edirne olayı patlak verdi ve Sultan II. Mustafa tahttan indirildi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu gibi videoların devamı için kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.